Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da görüldü yani okundu bilgisi nasıl kapatılır adım adım göstereceğim. Eğer mesaj attığınız kişiler sizin mesajı okuyup okumadığınızı görsün istemiyorsanız bu yöntem tam size göre. Görüldü ne zaman gözükür? Instagram'da biri size mesaj gönderdiğinde siz o sohbeti açtığınızda mesajın altında görüldü yazısı çıkar. Bu da karşınızdaki kişiye mesajı okuduğunuzu gösterir. Ama gizliliğinizi korumak istiyorsanız bu bilgiyi gizlemenin birkaç yolu var. Görüldü nasıl kapatılır? Öncelikle Instagram'ı açın ve profilinize gidin. Profil. Ardından sağ üstteki üç çizgiye dokunun. Başkalarının seninle etkileşimi menüsüne girin. Başkalarının seninle etkileşimleri, mesajlar ve hikaye yanıtları bölümüne gelin. Buradan okundu bilgisini göster seçeneğini kapalı konuma getirin. Artık biri size mesaj attığında siz okusanız bile görüldü yazısı çıkmaz. Evet arkadaşlar, bu videoda Instagram'da görüldü kapatma yöntemini anlattım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.